Beğendiniz mi? Evet! Eğer siz de doğada yaralı bir yaban hayvanı görürseniz hangi numaradan bize haber vereceksiniz? 11 90. Evet, teşekkürler.
Ada TV ekranlarından yeniden merhabalar sevgili izleyenler. Gündem Özel'le sizlerle birlikteyiz. Gündemdeki önemli gelişmelerin haberlerini buluşturduk sizlerle bültenimizde. Bu bölümümüzde de geçtiğimiz haftanın nasıl bir haftayı geride bıraktığımızın özetini konuşacağız. Neler oldu, neler bitti, neler yaşandı bu hafta? Bunları soracağız Cüneyt Oruç'a. Gün itibarıyla neler yaşandı bunları da kısaca hatırlatalım. Meclis Genel Kurulu toplandı. Genelde Kıptek konusunun gündeme geldiğini gördük, izledik, dinledik mecliste. Kıptek'te yine bir akaryakıt sıkıntısı yaşanıyor maalesef. Elektrik kesintileri dönüşümlü olarak başladı ülke genelinde. Birer saatlik kesintiler yaşanıyor. Akaryakıtın adaya geldiği ama mali sıkıntılardan dolayı 4 gündür yakıtın alınamadığı iddiaları gündemde. Yakıt alacak parası yok. Kıptek'in de maliyenin de bu iddialar gündemde. Bunları konuşacağız. Yine nasıl bir haftayı geride bıraktık dediğimizde elbette akılda kalan en önemli olaylar hükümet yetkililerin Ankara ziyareti. Bunları konuşacağız. Neler oldu, neler olacak, gelecek hafta bizleri neler bekliyor? Yine Halkın Partisi milletvekillerinin istifa etmeyeceklerini açıklaması oldukça önemli bir gelişme. Bunları soracağız Cüneyt Oruç'a. Bizler için yorumlayacak. Hemen dönelim kendisine. Merhaba diyelim. Cüneyt Bey selamlar, nasılsınız bugün?
Teşekkür ederim sevgili Mine. Gayet iyiyiz, haftanın son günü. Tabii bizim iyi olmamızdan ziyade ülkenin iyi olması gerekiyor. Çünkü ülke iyi olursa bizler de iyi oluruz. Evet, senin de az önce ifade ettiğin gibi bugün meclis Sayın Kudret Özersay'ın istifasını görüşecekti. Ancak o toplantı da bildiğim kadarıyla yapılamadı, öyle değil mi?
Evet, Kıptek konusu şu an görüşülüyor.
Evet.
Gündemde yok Kudret Bey'in istifası konusu.
Evet. Tabii istifa kabul edilecek mi edilmeyecek mi? Bu da ayrı bir tartışma konusu.
Evet.
Evet, Kıptek konuşuluyor ama Kıptek'te de son günlerde yaşanan kaos, genel müdür atandı mı atanmadı mı, yönetimle ilgili bir takım sıkıntılar, sular durulmuyor Kıptek'te. Tabii bizi ilgilendiren boyutu ne?
Bizi ilgilendiren boyutu her akşam yaşadığımız düzenli elektrik kesintileri. Bak, dünyanın hiçbir yerinde bir hastanede biliyorsun elektrik kesintisi olmaz. Düzenli elektrik kesintisi altında bir hastanede elektrik kesilmez. Bizim ülkemizde Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nde düzenli kesintiler adı altında hastanenin enerjisi kesiliyor. Şu ana kadar elbette ki bir sıkıntı olmadı. Jeneratör devreye giriyor ama Allah aşkına yani hastanenin elektriğini kesecek kadar biz yani bunun adı düzenli falan değil. Apaçık düzensiz bir kesinti.
Tabii.
Dolayısıyla Türkiye'den gelecek iki tane mobil jeneratör, mobil santral, 40 milyon dolarlık iki mobil santral bizim bu anlamda önemli bir ihtiyacımızı karşılayacak. Umarım Kıptek bu ülkenin önemli bir kurumu. Umarım oradaki çalkantılara son verecek bir takım şeyler, ne söyleyeyim, adımlar atılır. Kıptek'teki yönetim uyuşmazlıkları da, iktidar kavgaları da vatandaşa işte bu enerji politikalarının kötü yönetilmesi olarak yansıyor.
Maalesef.
Umarım bu tartışmaları bir an önce bitiririz. Evimize elektriği kesintisiz ulaştırmanın yolunu arar, ucuz enerjinin yolunu arar Kıptek yöneticileri. Çünkü asıl görevleri o. Bunları unutmamaları lazım.
Evet. Peki Cüneyt Bey, bu Kıptek'teki akaryakıt krizini nasıl çözeceğiz? Yani akaryakıt gelmiyor sıkıntı, geliyor alamıyoruz yine sıkıntı. Aksa'ya borcun ödenmemesinden dolayı Aksa'nın yaklaşık bir aydır elektrik üretmediğini biliyoruz. Jeneratörler kapalı, elektrik üretimi yok. Onlar da bize destek veremeyecek. Bu anlamda yetersiz kalıyor zaten Kıptek. Akaryakıt geldi, 4 gündür mali imkan olmadığı için bekletildiğini biliyoruz. Bekletildikçe bize borçhanemize bunun bekleme ücretinin yazıldığını da biliyoruz. Yani böyle sonsuz bir döngü, hep Kıptek, akaryakıt sorun, mali yetersizlik, zam. Hep böyle ilginç gündemler var Kıptek üzerinde. Yine akaryakıt sıkıntısı yaşıyoruz. Akaryakıt geldi, alamıyoruz akaryakıtı. Ne zaman akaryakıt için paramız olacak bizim? Niye daha önce ayarlamıyoruz bunları yani? Bilmiyor muyuz bitecek, alacağız, kullanacağız tekrar.
Şu anda maliye meteliğe kurşun atıyor. Hani vardır ya bir tabir. Yani meteliğe kurşun atılır mı? Kurşun daha pahalı. Hani böyle bir tabir var. Ama bizim maliyemizin şu anda meteliğe kurşun attığı bir dönemdeyiz. Gelirler ve giderler tablosuna baktığımızda ülkede bir dengesizlik var. Şimdi önümüzde asıl Haziran ayının hemen sonrasında, Temmuz ayında kıyamet kopacak. Çünkü hayat pahalılığı oranları kamuda maaşlara yansıyacak. 6 aylık hayat pahalılığına ben bakıyorum rakamlara %45-50 arasında bir rakam da tezahür edecek. Bunun da maaşlara yansıdığını düşün. 10 bin lira alan 15 bin, 15 bin alan 22 bin, 30 bin alan 45 bin lira maaş alacak.
Evet.
Bu parayı da maliyenin toplayacağı, Temmuz ayında maaşlara yansıtabileceği konusunda ciddi şüpheler var. Başbakan Ünal Üstel Türkiye ziyaretinin hemen ardından hayat pahalılığı kesintisinin durmayacağını bize açıkladı.
Evet, bu arada çok bölüyorum, çok pardon.
Ama evet,
Enflasyon rakamları açıklandı ülkemizde de. Mayıs ayının enflasyon oranı %6.63 oldu. Yıllık enflasyon da %98.12'ye çıktı.
%98.12. Yani geçen sene bu devletin rakamları. Sen buna en azından evet, şimdi devletin rakamları sen 20-25 puan da üzerine ekle bunu.
Evet, bir de devletin, bir de vatandaşa sorun bunları. Tabii.
Yani %98 devletin en iyimser rakamlarıyla oluşan şeyler bunlar.
Ayınki %6.63'müş Cüneyt Bey. Güneyde %9.1 olarak açıklandı bu rakam bu arada.
Yıllık.
Güneyde de Türkiye'de de yok aylık olarak. Aylık olarak Mayıs ayı enflasyon oranı %6.63 bizde. Güneyde %9.1.
Aylık olacağını düşünmüyorum güneyde. Bu güneyde yıllıktır.
Mayıs ayı enflasyonun %9.1 aylık olarak açıkladılar.
Yıllıktır o. Yıllık. Güneyde yıllık enflasyondur o. %9.1.
Türkiye'de yıllık, güneyde aylık açıklandı 9.1 bu ayınki. Ülkemizde de %6.63.
Güneyde enflasyon daha mı çok diyorsun?
Evet, yani bu rakamlar bunu gösteriyor.
Hayır, orada bir bakarız onlara. Ama şöyle bir şey var. Yani sen şu anda biliyorsun dünya rekoru bizde.
Tabii.
Senin bu tahminine göre dünya rekorunun güneyde olması.
Ama aylık güneyde, yıllık değil. Yani yıllık bazda biz %100'ü geçmişiz. Bunun üstü yoktur herhalde artık yani.
Şimdi güneyde %9.1 yıllık aylık olursa yıllık %100'ün üstüne çıkar.
Tabii işte bizimkinde mi sıkıntı var, güneyde mi sıkıntı var şu an? Tartışmamız gereken bu değil mi? Rakamsal, çünkü rakamların gerçeği yansıtmadı.
Ben o rakamları bir teyide muhtaç olduğunu düşünüyorum. Neyse bakarız.
Evet, yani basına aktarılan rakamlar bunlar.
Bakarız çünkü hani yani teyide muhtaç, orada bir hata olabilir. Çünkü şu anda sevgili yönetmenim bakar mısın o rakamlara? 60 sen bak istersen Mine, sevgili yönetmenim.
Evet.
Çünkü biliyorsun dünya şampiyonluğu ve Avrupa şampiyonluğu şu anda Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Dolayısıyla
Bakalım dün yapılan açıklamada Mayıs 2021'e göre Mayıs 2022'de en büyük fiyat değişimi %40.9'da elektrik güneyde, %37 ile petrol ürünleri ve %10.9'da da tarım ürünlerinde. Yani Mayıs ayı enflasyonu %9.1 olarak açıklandı güneyde. Mayıs ayının enflasyonu.
o zaman sevinmeli miyiz?
Bilmiyorum işte artık kandırılıyor muyuz?
Yani
Yani bizde 6.63, güneyde %9.1.
müjde, müjde bizde enflasyon güney bizi geçti.
Neyse ona ben şu anda çünkü rakamlara hakim olmadığım için bakamıyorum. Çünkü bu hesap hani bir aylık veri olabilir ama işte geçen ay mesela %1'dir, %2'dir.
Yani Rum basınının verileri bunlar. Biz verilerin yalancısıyız.
Yani toplam enflasyonun çünkü bu verilerle %100'ü geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla orada bir sıkıntı olabilir. Neyse bakarız ona.
Bu ay akaryakıta, elektriğe çok fazla zam geldi güneyde biliyorsunuz.
Ama evet.
Bir benzinle zam haberi daha verdik güneyden bugün.
Evet.
2 dolara, 2 euroya yaklaştı benzin fiyatları.
Evet, dolayısıyla artık tabii dünyada da artıyor her şey. Almanya'da enflasyonun %9, %8-9 olduğunu biliyoruz. Orada yıllık ama. <laughs> Onu da söyleyeyim. %8-9 olduğunu biliyoruz. Tabii bu rakamları böyle önemli olan yıllık bazda tabii enflasyonun nasıl gerçekleştiği. Şimdi bir ayda bazı zamlar o aya denk gelebilir. Bir ayda yüksek çıkabilir ama yıllık bazda ne geliyor? 6 aylık bazda ne geliyor? Maaşlara yansıyan oranlar da bunlar. Allah Allah kolaylık versin. Bu dönemde enflasyon hani vardır ya tek dişi, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. İstiklal Marşı'nda enflasyon şu anda bir canavar. Adeta yoksulun.
En fazla düşen artan ürünlere de bakalım mı Cüneyt Bey?
Lütfen bakalım neler olmuş?
Ülkemizin istatistik kurumu verilerine baktığımız zaman Mayıs ayında en çok fiyatı artan ilk 3 mal. %266 ile karpuz. Karpuz rekor kırıyor biliyorsun, dilim dilim satılmaya başladı artık.
Evet. Bu sene karpuz alamayacağız demek ki.
Evet, artık böyle tadına bakalım diye bir dilim karpuz verirlerdi eskiden.
Evet.
Şimdi onu para yok.
Sen karpuz yedin mi bu sene? Hiç tadına baktın mı?
Baktım ama şeyde ya ikram edildi de alıp yiyemedik.
<laughs> Evet.
%62.36 ile lens bakım ilaçları ve %54.44 ile de yurt dışı turları olmuş. En fazla artan ama karpuz tabii rekor üstüne rekor, %266 en yakın pahalı olan lens bakım ilaçları %62 artıyor. En çok fiyatı düşen ilk 3 mala baktığımız zaman %70'de salatalığı görüyoruz. %70 oranında bir indirim olmuş salatalığa. %63.57'de Charleston biber ve %57.18'de de dolmalık biber Cüneyt Bey. Ana harcama gruplarında da bir önceki aya göre en yüksek artış lokanta ve otellerde gerçekleşti. %26'lık bir oran var lokanta ve otellerde de. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu rakamları? Artışlara baktığımız zaman hep salatalık, domates çok pahalı diyorduk. Salatalıkta %70'lik bir indirim. Domatesin adı geçmiyor elbette ama yine eğlence, kültür ana grupları, mobilya, ev aletleri vesaire bu ay %6.63 olarak açıklandı. Enflasyonumuz yıllık %98. Korkunç rakamlar değil mi bunlar?
Gerçekten de Şu anda hani bu rakamlar ne anlama geliyor? Bir kere maaşlar istediği kadar artsın, alım gücünün giderek eriyeceğini, yani bugün aldığın maaşın yarın markete gittiğinde eriyeceği bir döneme denk geleceğiz. Alım gücü giderek düşecek. Dün Kıbrıs Türk Ticaret Odası Başkanı Sayın Turgay Deniz burada konuğumdu. Asgari ücrete sordum ona. Tepki gösterecek misiniz dedim. Bana dedi ki asgari ücret arttı, artacak ama artsa bile önümüzdeki günlerde acaba alım gücü artacak mı?
Tabii.
Dedi. Ve önümüzdeki günlerde bir 4-5 yıllık, daha doğrusu son 4-5 asgari ücretin karşılaştırmalı alım güçlerini kıyaslayacak bir araştırma açıklayacaklarını ifade etti. Salı, çarşamba günü açıklanır herhalde bu araştırma. Ve o araştırmayla yani asgari ücret 4000 küsür lirayken alım gücü neydi? 5000, 6000 lirayken alım gücü ne? Şimdi 7000 küsür lira brüt olduğunda alım gücüne buna bakacağız. Bakalım. Yani dolayısıyla benim tahminim şu anda bu enflasyon oranıyla ülkemizin gitgide daha da yoksullaşacağı ve bu yoksullaşmayı önleyecek sosyal politikalar atmadığımız, bu adımları <laughs> gerçekleştirmediğimiz sürece alt gelir grubundaki insanların daha fazla ezileceği yönünde. Umarım buna ilişkin sosyal politikalar yürürlüğe konur. Aksi halde dar gelirliğin işi çok zor olacak sevgili Mine.
Kesinlikle. Son olarak bir de Türkiye'nin enflasyon oranını aktaralım sizlere. Türkiye'nin de Mayıs ayına ilişkin enflasyonu %73,50 oldu. Türkiye'nin toplam rakamı elbette ülkemizde %100, Türkiye'de %73,5. Yani 3 ülkenin de enflasyon oranları maalesef korkunç rakamlar. Ülkemizde %100'ü aştı. Bunların asgari ücrete yansıması olacak mı peki sizce? Yani çok yüksek rakamlardan bahsediyoruz. Geçinmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Her geçen gün zam diyoruz. Artık her ürüne her gün zam yapılmasına alışkın bir toplum haline bile gelmeye başladık. Ve bu zamların oranında zam bekleniyor aslında maaşlara da. Elbette bu zamlar uygulandıktan sonra maaşlarımıza piyasa bu haliyle kalmayacak elbette ama en azından bir aylık da olsa insanlar açlık sınırının üzerinde bir yaşam şartı taşımak istiyorlar maaşlarını aldıkları zaman aslında. Bu mümkün olabilecek mi maaşların asgari ücretin belirlenmesinde bu göz önünde tutulacak mı bu rakamlar, yoksa çok yüksek mi bulunacak ya da hükümet ve işveren arasında da tartışma yaşanacağı benziyor bu yüksek rakamlarda da. Hükümet karşılayabilecek mi işveren verse bu rakamlara tamam dese işçiye biz bunu vereceğiz ama hükümet bize destek olsun dese hükümet destek verecek mi? Rakamlar artık Korkunç boyutlarda. Ne verilebilecek ne destek verilebilecek gibi duruyor. Neler düşünüyorsunuz?
Evet, gerçekten de senin de ifade ettiğin gibi iş tam anlamıyla çıkmazda. Tabii aslında bütün bu kör dövüşü içerisinde gözden kaçırdığımız başka meseleler de var. Dün burada birazcık bahsetmiştim. İzninle programımızın sonuna geliyoruz.
Evet.
Birazcık da onlardan bahsetmek istiyorum. Yabancılara 4 mal edinme hakkı. Biz bunu dün birazcık anlatmıştık. Neden 6 ayla sınırlı diye sormuştuk. Türkiye ile imzalanan mali protokolde hayata geçirilerek o eylem planındaki en önemli maddelerden buraya ekonomiyi hızlandırmak için en dikkat çekici olan maddeler arasında yer alıyor. Yasayla ekonomide bir ivme hedefleniyor. Peki acaba bu yabancıyı ülkeye çekecek özellikle bu maddede 6 ay içerisinde bir yabancıyı buraya getirecek, ona 4 tane konut satacak bir baba yiğit, bir müteahhit var mı? Yoksa bu yasa birilerine adrese teslim bir yasa mı? Adrese teslim bir özel koruma alanı içerisinde bazı şirketlere çıkartılan özel bir yasa mı diye sormuştuk. Tabii şu anda henüz cevap gelmedi ama bu yasanın belli bir çevrenin siparişi olduğu yönünde ciddi soru işaretleri var. Hangi inşaatçı 6 ay içerisinde bir yabancıyı getirip de 4 tane mal satar ona? 6 ay. Madem öyle bunu neden 6 ay değil de süresiz, sınırsız yapmıyorsunuz ki rekabet koşullarını, ortamını herkese açmıyorsunuz diye sordu bugün Star Kıbrıs. Yani bizim temennimiz bu işin altında da hani rant planı olarak ünlenen o imar planındaki benzer adımlar olmasın sevgili Mine. Hükümet eğer sırf ekonomik kalkınmayı hedefliyor ve bu işte samimi olduğunu göstermek istiyorsa iş insanı Ali Özmen Sefa'nın ortaya attığı 250 bin dolarlık konut alana vatandaşlık verelim önerisini gündeme alır ve buna bir süre tahdidi koymaz. Çünkü bu süre tahdidiyle hepimizin aklında şu var: belli bir takım gruplar bu evleri zaten sattı, şu anda sıkıştılar ve bunların önünü açmak, rahatlatmak için kişiye özel, şirkete özel, gruplara özel bir yasa çıkartıldı. Gördüğümüz, edindiğimiz izlenim bu. Dolayısıyla bu soru işaretini de giderilmesi gerekiyor.
Evet, teşekkür ediyoruz Cüneyt Bey.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İlerleyen saatlerde program akışımız, haber akışımız devam edecek Ada TV ekranlarından. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.